Evet. Tığıma bir defa doladım ipimi. Deliğe battım. Çıkardım. 3 tane ilmek oldu. 3 tane ilmeği bir seferde çıkardım. Bu tekli trabzan. Yine aynı şekilde battım, çıkardım. 3 tane ilmeği bir seferde çıkardım. Bu tekli trabzan. Şimdi ikili trabzan. Yine ipi üstüne aldım. Battım. Şimdi 3 tane ilmek var yine. 3 tane ilmeğin önce 2 tanesini, sonra 2 tanesini. Bu ikili trabzan. Bir daha üstüne aldım. Battım. Çıkardım. 3 tane ilmeğin önce ikisini, sonra ikisini. Bu ikili trabzan. Şimdi üçlü trabzan yapıyoruz. İpimizi tığımızın üzerine aldık, battık. 3 tane ilmek var. 3 tane ilmeğin önce birini, sonra ikisini, sonra tekrar 2 ilmeği. Bu şekilde üçlü trabzan. Yine aynı şekilde 3 tane ilmek oldu. Önce birisini, sonra ikisini, sonra ikisini. Şimdi dörtlü trabzan yapıyoruz. İpimizi tığımıza 2 kere doladık. Batıyoruz deliğe. 4 tane ilmek oluyor. 4 tane ilmeğin önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini. Bu şekilde 4 kere de çıkarıyoruz. Yine aynı şekilde ipi 2 kere doladık tığımıza, batıyoruz. Önce bir ilmeğimize, sonra iki ilmeğimizi, sonra iki ilmeğimizi, sonra kalan iki ilmeğimizi çıkarıyoruz. Bu da dörtlü trabzan.